Bir zamanlar yemyeşil toprakların gökyüzüyle buluştuğu, dalların rüzgarla dans ettiği bir orman vardı. Bu ormanda Bobo ve Moli adında iki neşeli sincap ve onların üç meraklı yavrusu yaşardı. Her gün yeni bir masal, her gün yeni bir macera. Her köşe yeni bir sır vaat ediyor. Sincap ailesinin keyifli masalı şimdi başlıyor. Ormanın derinliklerinde gökyüzüne uzanan dev ağaçların ve rengarenk çiçeklerin arasında minik ama neşeli bir yuva vardı. Bu yuva Bobo ve Moli'nin sincap ailesine aitti. Ailenin üç yavrusu vardı. Zıpır en büyük ve lider ruhlu, meraklı ve enerjik. Ormanın gizemlerini keşfetmeyi çok severdi. Çiko orta çocuk. Cesur, maceracı ve bazen yaramaz. Mino en küçük, sessiz, hayalperest ve dikkatli. Çoğu zaman zekice fikirler ondan çıkardı. Bobo sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyandı. Ağaç dallarından süzülen güneş ışığı tüylerini altın gibi parlatıyordu. Derin bir nefes aldı. Orman mis gibi kokuyordu. "Çocuklar, uyanma vakti," diye seslendi Bobo. Zıpır hemen yataktan fırladı. "Ben en yüksek ağaca tırmanacağım. Bakacağım bakalım kimler uyanmış." Çiko kahkaha atarak söyledi. "Ben nehre gideceğim. Taşların üzerinden atlayacağım ve belki balıkları selamlayacağım." Mino yavaşça gözlerini avuşturdu ve fısıldadı. "Ya bir gün tüm ormanı dolaşsak? Kim bilir hangi sırları keşfederiz?" Moli gülümseyerek onları izledi. "Çocuklar, unutmayın. Orman sadece yiyecek ve oyun alanı değil. Aynı zamanda sabır, akıl ve dikkat gerektirir. Ama bugün yeni bir maceraya atılabiliriz." Sincap ailemiz yuvalarını geride bırakarak ormanda patikaya çıktılar. Zıpır dalların arasından yukarı zıplarken Çiko nehir kenarındaki taşların üzerinden atlıyordu. Mino ise sessizce etrafı gözlemliyordu. Orman o sabah olağanüstü sessizdi. Kuşların cıvıltısı ve yaprak hışırtısı dışında hiçbir ses yoktu. Ancak derinlerden gelen bir hışırtı ailemizin dikkatini çekti. Küçük bir tavşan hızla kaçıyordu. Ardından birkaç yabancı sincap Bobo ailesinin yiyecek deposuna yaklaşmıştı. Zıpır heyecanla bağırdı. "Baba, onlar fındıklarımızı görebilir." Bobo sakin bir sesle plan yaptı. "Tamam çocuklar, dikkatli olacağız. Dallardan dallara atlayarak onları şaşırtacağız ve yemeklerimizi koruyacağız." Aile dallar ve yapraklarla küçük tuzaklar kurdu. Zıpır en sevdiği fındıkları görünür yerlere bıraktı. Çiko taşlarla hışırtı çıkararak yabancı sincapları şaşırttı. Mino sessizce etrafı izleyip Bobo'ya işaret verdi.
Kovalamaca sırasında Zıpır, dalın ucunda takılı kalan bir yaprağı kurtarmaya çalışırken neredeyse dengesini kaybediyordu. Çiko hemen onu yakaladı ve hafifçe güldü. "Zıpır, dikkat et. Orman sana şaka yapıyor gibi." Zıpır da gülerek cevap verdi. "Ben ormanın en çevik sincabıyım bir kere. Buna alışsanız iyi olur." Ormanın içinde heyecan dolu bir kovalamaca başladı. Yabancı sincaplar kafaları karışmış bir şekilde dallar arasında koşarken sincap ailemiz zekice hareket ederek fındıklarını ve yiyeceklerini güvence altına almış oldular. Ama maceraları burada bitmedi. Ormanın derinliklerinden tuhaf bir ses geldi. Gırr gırr. Mino durdu ve kulaklarını dikti. Bu bir çağrı gibi. Bobo dikkatle etrafa baktı. Çalılıkların arasında yaralı bir kuş buldular. Baykuşun kanadı kırılmıştı. Moli hemen sarıldı. "Çocuklar, ona yardım etmeliyiz. Orman sadece yiyecekten ibaret değil. Biz ona bakmazsak hem kim bakacak?" Zıpır ve Çiko baykuşu yuvalarına taşıdı. Mino ise otlar ve yapraklarla bir battaniye yaptı. Bobo kanadını sararken Moli çocuklarına bakıp dedi. "İşte gerçek cesaret. Sadece kendilerini değil, başkalarını da korumaktır." Baykuş iyileşirken aile ona yiyecek verdi ve ormandaki diğer hayvanlarla paylaşmayı öğretti. Baykuş minnettarlıkla cıvıldadı ve yeni bir dost kazanmış oldular. Öğle vakti geldiğinde aile birlikte yemek yedi. Bobo dalın ucundan topladığı taze fındıkları paylaştırdı. Zıpır en büyük fındığı seçmek isterken Mino hafifçe gülümseyip "Sen yine liderlik yapıyorsun Zıpır ama paylaşmayı unutma," dedi. Çiko ise yaramazca bir fındığı havaya fırlattı ve ağzıyla yakalamaya çalıştı. Fındık yere düşerken küçük bir cıvıldama duyuldu. Bir kirpi fındığı kaptı ve hızla ormanın diğer tarafına koştu. Zıpır kahkaha attı. Vay canına, orman bizimle resmen oyun oynuyor. Öğleden sonra Zıpır ve Çiko birlikte oyun oynamak için ağaca tırmandılar. Zıpır en yüksek dalda dururken bağırdı. "Bakın, ormanın diğer tarafında garip bir ışık var." Mino merakla baktı. Belki de yeni macera bizi bekliyordur. Bobo ve Moli de yanlarına geldi. Işığın kaynağı ormanın derinliklerinde eski ve devasa bir meşe ağacının altındaki küçük bir mağaradan geliyordu. "Orası eski, gizemli bir yer gibi görünüyor," dedi Bobo. "Ama dikkatli olmalıyız. Orman sürprizlerle doludur." Çocuklar heyecanla birbirine baktı. Zıpır, "Baba, hadi keşfedelim." Çiko, "Ben hep böyle yerleri severim zaten." Mino ise sessizce ekledi. "Ama dikkatlice ilerleyelim. Burası hem heyecan verici hem de biraz tehlikeli olabilir sanki."
Mağaraya girdiklerinde parlayan taşlar ve yosunlarla kaplı duvarlar onları büyüledi resmen. İçerisi sessizdi ama ara sıra damlayan suyun sesi masalsı bir melodi gibi yankılanıyordu. Bir köşede küçük bir sincapın mahsur kaldığını gördüler. "Merhaba, ben Lili," dedi küçük sincap. "Dışarı çıkamıyorum ve fındıklarım da kayboldu." Mino yumuşak bir sesle, "Merak etme, biz sana yardım ederiz." Bobo, Molly ve çocuklar Lili'ye yardım ederek onu mağaradan çıkardı ve fındıklarını bulmasına yardım ettiler. Küçük Lili minnettarlıkla gülümseyip, "Teşekkür ederim, siz gerçekten cesur ve iyi bir aileye sahipsiniz," dedi. Akşam olduğunda Bobo ve Molly çocuklarını yuvalarına çağırdı. Bobo gülümseyerek dedi: "Bakın çocuklar, bugün yiyeceklerimizi koruduk. Yeni dostlar edindik ve gizemli bir mağarayı keşfettik. Ormanda cesaret, akıl ve sevgi. Bunlar çok önemlidir." Molly ekledi. "Ve unutmayın, en değerli hazinemiz ailemiz ve birbirimize olan sevgimizdir." Zıpır, Çiko ve Mino günün yorgunluğunu hissetmeden birbirlerine sarıldılar. Ay ışığı dalların arasından süzülerek yuvalarını aydınlattı. Orman sessizliğe büründü ve Sincap ailesi yeni günün maceralarını hayal ederek uykuya daldı.